Evet sevgili arkadaşlar, 9. sınıf kazanımlarımızla ilgili bugün bölgeler ve ülkeler konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, ortak paydamız bölge. Şimdi yeryüzü doğal, beşeri ve ekonomik etkinlikler bakımından kendi içerisinde benzerlik gösteren, ortak özellikleri bulunan ancak çevresine göre farklılık gösteren alanlarla ayrılmıştır. Bu alanlara bölge denir. Yeryüzünü oluşturan bu bölgelerin diğerlerinden ayrılabilmesi için bir ya da birkaç yönden ortak özelliklere sahip olması gerekir. Örneğin dağlık bölgeler, örneğin düz bölgeler, örneğin kurak bölgeler, örneğin gelişmiş bölgeler gibi. Bölgeleri oluşturan özellikler doğal, beşeri ve ekonomik özelliklerdir. Coğrafi bölgelerin belirlenmesinde ise tek bir özellik yeterli olmamaktadır. Bu nedenle coğrafi bölgeler belirlenirken doğal özelliklerin yanında nüfus, yerleşme, tarımsal etkinlikler, sanayi, ticaret, turizm gibi özellikler göz önünde alınmaktadır. Bölgeler 3 ana gruba ayrılır. Arkadaşlar, doğal bölgeler yer şekillerine göre düz mü, dağlık mı, ovalık mı, platoluk mu anlamında ayırt edilir. İklimine göre işte hangi iklim yaşıyorsa Akdeniz iklimi, işte çöl iklim bölgesi, tundra iklim bölgesi gibi. Bitki örtüsüne göre ayırt edilebilir. Ormanlık bölge, işte makilik bölge, bozkır bölgesi gibi. Su özelliklerine göre göller bölgesi, sıcak su bölgeleri gibi. Jeolojik yapısına göre deprem bölgesi, volkanik bölge şeklinde. Arkadaşlar, beşeri özelliklerine göre ise nüfus kriteri vardır. Yoğun mu, seyrek bölge mi? Mesela yerleşme özelliklerine göre kırsal yerleşme mi, kentsel yerleşme mi? Siyasi ve askeri özelliklerine göre oluşturulan bölgeler vardır. Ülkelerin kendi istekleriyle kurdukları birliktelikler vardır. İşte Birleşmiş Milletler gibi, NATO gibi, Avrupa Birliği gibi örgütler vardır arkadaşlar. Karma bölgeler ise birden çok ekonomik veya siyasi unsuru bir arada bulunduran bölgelerdir. Kültür bölgelerimiz var. Ekonomik özelliklerini oluşturan bölgeler var. Tarım bölgeleri, işte Çukurova Tarım Bölgesi gibi. Hayvancılık özelliklerine göre oluşturulan bölgelerimiz var. Maden, turizm ve serbest bölgelerimiz var. Şimdi arkadaşlar, bölgelerin belirlenmesinde doğal özellikler yaygın olarak kullanılır. Yer şekilleri, iklim özellikleri, jeolojik yapı, su kaynakları Doğal bitki örtüsü dikkate alınmaktadır. Doğal unsurların değişmesi çok uzun zaman aldığından doğal özelliklere göre belirlenen bölgelerin sınırları da kolay kolay değişmez. Muson iklim bölgesi, Doğu Anadolu Dağlık bölgesi, Kuzey Sibirya Tundra bölgesi gibi bu şekilde bir özelliğe sahiptir. Sınırları çok hızlı bir şekilde değişmez. Yani dağlık bir bölge yarın sabah kalktığınız zaman düz bir bölge haline dönüşmez. Ama beşeri özelliklerine göre oluşturulan bölgeler herhangi bir olumsuzlukla hemen sınırları değişebilir arkadaşlar diyoruz. Beşeri özelliklerine göre oluşturan bölgeler, yeryüzünde nüfusun dağılışı, yerleşme şekilleri, eğitim ve kültür özellikleri göz önüne alınarak bölgeler oluşturulur. Ayrıca siyasal bloklar, askeri ittifaklar da bölgeler oluştururlar. Beşeri özellikler dikkate alınarak oluşturulan bölgelerin sınırları zamanla değişebilir. Örneğin seyrek nüfuslu bir bölge ekonomik etkinliklerin gelişmesine paralel olarak göçlerle yoğun nüfuslu bir bölgeye dönüşebilir. Bir zamanlar kimsenin yaşamadığı bir yer çok kalabalık bir şehir haline dönüşebilir. Gebze, Antalya, Eskişehir gibi ya da NATO, Avrupa Birliği gibi siyasi bölgelerle sınırlar genişleyebilir arkadaşlar diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ekonomik özelliklerine göre oluşturan bölgelerimiz var. Yeryüzünde sürdürülebilen tarım, hayvancılık, sanayi, turizm, madencilik, ulaşım ve ticaret gibi ekonomik faaliyetlere göre bölgeler oluşturulabilir. Çukurova Tarım Bölgesi, Antalya Turizm Bölgesi, Zonguldak ili Maden Bölgesi gibi. Ayrıca birçok ekonomik faaliyeti bir arada yürüten karma bölgeler Bursa, İzmir gibi oluşturulabilir. Ekonomik özelliklerine göre belirlenen bölgelerin zaman içerisinde sınırları değişebilir. Örneğin Antalya eskiden bir tarım bölgesi iken günümüzde bir turizm bölgesi niteliği de kazanmıştır. Yine Bursa bir tarım bölgesi iken bugün sanayi, turizm ve tarım özelliğini bir arada devam ettirmektedir diyoruz arkadaşlar. Evet. Bölgeler ekonomik özelliklerine göre belirlenirken gelir düzeylerine göre de oluşturulabilirler. Örneğin çok gelişmiş bölge, geri kalmış bir bölge şeklinde. Evet, mesela bizim ülkemizi biz ne yapıyoruz? Gelişmekte olan bölge grubuna alıyoruz arkadaşlar. Evet, bölge sınırları kesin hatlarla ayrılabilir mi? Arkadaşlar burası önemli. Testlerde çok çıkıyor. Şimdi bölge sınırları genelde kademeli bir geçiş gösterir. Özellikle doğal özelliklerine göre belirlenen bölgelerde bu durum çok net görülür. Yani dağlık bölgelerin sınırları keskin bir çizgiyle ayırt etmek zordur. Bir geçiş dönemi vardır arkadaşlar. Ekvatoral iklimden çöl iklimine geçişte savan ve step iklimlerin oluşması gibi ya da ülkemizde Akdeniz ikliminden İç Anadolu Bozkır iklimine geçişte göller yöresinde görülen geçiş iklimi gibi. Siyasi özelliklerine göre oluşturan bölgeler ise mesela NATO'ya üye ülkeler keskin bir çizgiyle ayrılır arkadaşlar. Şöyle.
Bölge sınırları zamanla değişebilir. İşlevini yitiren bölgeler ortadan kalkar. Mesela Balkan Paktı, Varşova Paktı gibi. Ya da sınırları genişleyebilir. O örgüte yeni bir üye olursa, mesela Türkiye Avrupa Birliği'ne tam üyeliğe geçerse o zaman Avrupa Birliği'nin sınırları ne yapmış olur arkadaşlar? Değişmiş olur. NATO Askeri Paktı, Avrupa Birliği gibi yeni bölgeler oluşabilir. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı gibi. Doğal özelliklerine göre belirlenen bölge sınırları uzun zaman diliminde değişmezken beşeri ve ekonomik özelliklerine göre belirlenen bölge sınırları daha kısa zaman içerisinde değişebilir arkadaşlar diyoruz. Bölge sınırları nasıl oluşur? Arkadaşlar bölge sınırlarının çizilmesinde yaygın olarak kullanılan ölçütler bölgelerin işlevsel özellikleri ve doğal unsurlardaki benzerlikleridir. Örneğin nüfus bölgeleri oluştururken nüfus sayım verilerinden, tarımsal bölgeleri oluşturulurken tarımsal verilerden ve benzerliklerden yararlanılır. Doğal ve beşeri bölge sınırları çakışır mı? Evet, bu da önemli. Yine sınavlarda karşımıza çıkan bir soru tipi. Siyasi ve idari bölgeleri gösteren haritalar incelendiğinde siyasi bölge sınırlarının ülke sınırlarını izlediği görülür. Aynı şekilde bir ülkenin idari bölünüş haritası illerin sınırlarını izler. Ancak bölge sınırları çok değişik amaç ve ölçütlerle belirlendiği için siyasi ve idari sınırlar ile çakışmazlar. Örneğin Divriği ilçesi Sivas ilinin idari sınırları içerisinde iken coğrafi olarak, yani doğal koşul açısından Doğu Anadolu bölgesi sınırları içerisinde kalır. Aynı şekilde Elbistan ilçesi Kahramanmaraş iline bağlıdır. Ancak bölge olarak Doğu Anadolu bölgesi içerisinde kalır. Arkadaşlar doğal ve beşeri bölgelerin sınırları bu şekilde arkadaşlar bir çakışmaya sahip olabilirler diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bölge sınırlarımız fiziki bölgeler, yani doğal özelliklerine göre oluşturulan bölgeler, beşeri bölgeler, özellikle bunlar da siyasi özelliklerine göre, nüfus özelliklerine göre oluşturuluyor. Ekonomik özelliklerine göre oluşturulan bölgeler ve siyasi özelliklerine göre oluşturulan bölgeler. Her biri ayrı kriterlere sahiptir. Bunu dikkate alacağız. Üniversite sınavlarında çok çıkan bir konu anlatımıdır. Soru çözümüyle de burayı pekiştireceğiz. Arkadaşlar dersimizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.